Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir çorba tarifi vereceğiz. Biliyorsunuz havalar soğudu. Hastalıklar diz boyu, Allah muhafaza etsin, hanelerden uzak etsin hastalıkları. Kasabınızdan kuzu kemikleri oluşuyor böyle. Kasa her kasapta bulunuyor bunları. Kasabınıza söylerseniz size biriktirir. Ben de öyle yaptım. beş yüz gram kemiğimiz var. altı kişilik bir çorba yapacağız. Kemiklerimizi tabii ki önce düdüklü tencerede pişireceğiz. üç diş sarımsak kullanıyoruz. Bir tane bütün so- soğanı dörde böldük. Onu da içine atıyoruz. iki çay kaşığı tuz. Sıcak su döküyoruz. Soğuk da dökebilirsiniz, fark etmez. Ve kapağını kapatıyoruz. Kaynamaya başlayana kadar pişiriyoruz. Kaynadıktan sonra, buhar düğmesi çıktıktan sonra on beş dakika pişiriyorum. Ocaktan alıyorum. Tabii ki etimiz haşlanırken biz de çorbanın sosunu hazırlayacağız. Burada çok önemli püf nokta, çorbanın sosunu iyi hazırlamanız lazım. Eğer güzel bir sos kıvamını tutturamazsanız haliyle çorbanın tadı da değişebilir. beş yemek kaşığı yoğurt var. Bir tane yumurta. Bir tane limonu sıkıyoruz, ekşimsi bir tat versin diye. iki yemek kaşığı un, bir su bardağı su ve çırpıyoruz. Her zaman unu soğuk suyla açın ki un çözülsün. Eğer sıcak suyla unu açmaya çalışırsanız topak topak olur. Çorbamızın sosu hazır. Dediğim gibi çorbamız altı kişiliktir. Ölçüler ona göre veriliyor. Etimiz de haşlansın, sosunu ilave edeceğiz. Tenceremiz kaynamaya başladıktan sonra yüksek ateşte on beş dakika pişirdik ve ocağımızı söndürdük. yirmi dakikadır da tenceremiz dinlendi. Buharı çıktı. Şimdi hep beraber açıyoruz. Evet, etlerimiz pişmiş. Et suyumuzu öbür tenceremize alıyoruz. Demir teldir. Plastiğe temas etmedi. Bazı kardeşlerimiz soruyor. Peşin söyleyeyim ben. Et suyumuzdan iki kepçe katıyoruz. Ve ocağa alıyorum. Karıştırarak pişiriyorum. Duruma göre su ihtiyacı olursa su ilavesi yapacağım. Çorbamız kaynamaya başladı. Ocağı kısıyoruz. Kıvamı mükemmel. Toplamda sekiz buçuk su bardağı su kullandık. Kıvamı gayet güzel. Bir beş dakika kaynatıyoruz. Etlerimizi de kemiklerden ayıkladık. Tam bir şifa kaynağı bir çorba oldu. Ocağı kapatıyorum. beş dakika dinlendirip servise alacağım.
İsteğe göre üzerine hafif bir pul biber ekleyebilirsiniz. Şöyle tadına bakalım. Gerçekten harika bir eser olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler çıkarırsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.